Larsen. Pres yapan oyuncu orada Ozdoev'di. Bakasetas rakibinden kurtardı. Maxi Gomez top istedi Bakasetas. Abdülkadir Ömür sol kanatta boşluk var. Şimdi Trezeguet. Arif bindirdi. Trezeguet rakibin üzerine gitti. Trezeguet ikinci çalım. Trezeguet ve gol! Trezeguet! Jeneriklik bir gol attı. Trezeguet! Mücadelede 35. dakika. Nefis bir gol Trezeguet'den. Trabzonspor 3, Fatih Karagümrük 1, Trezeguet.
Mert kalesinden çıktı. Mert Masuaku ile çarpıştılar. Masuaku kaybetmedi topu. Beşiktaş geliyor. Hacı Ahmetoviç Abubakar'a baktı. Şimdi ona doğru gönderdi ceza sahasına. Abubakar sol ayakta. Gol! Abubakar! Süper bir gol! Süper bir gol! İçeride atıyor, dışarıda atıyor. Yakından uzaktan atıyor. Adana'da yine sahne alıyor. Vincent Aboubakar.
Balkovec bıraktı sağ tarafa. Koulouris. Yunan oyuncu kontrol etti. Koulouris aldı sağına. Şimdi pas Koulouris'ten. Pedro Pereira geriye çıkarttı. Atak sürüyor. Sola yaklaşıp mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. 4-0 oldu. 90+3. Balkovec aldı örümcek ağlarını.
Ön alandalar. Orta geldi ceza sahasına Ali Sov'a doğru kafayla karşılayan Epureanu. Çıkamadı Ümraniyespor. Kitsi'yi doldurdu Ali Sov'a doğru. Ali Sov vurdu kafayı Berke. Bu kez köşeye uzanıp çıkartıyor. Milson ceza sahasında şut ve gol! Milson attı. Ankara Gücü kurduğu baskının karşılığını Milson'un golüyle alıyor. 71. dakika. Köşeye çok güzel gol vuruşu. Ankara Gücü Hangi Kredi Ümraniyespor deplasmanında önde.